Çift U Çiftliği'nden uzun bir aradan sonra herkese selamlar dostlar. Bildiğiniz gibi yaklaşık bir 10 gündür falan video paylaşamıyorum. İşler biraz yoğunlaştı. Kısaca ondan bahsedeceğim. Ve bugünün anlam ve önemini de sizlerle paylaşmak isteyeceğim dostlar. Bugün 20 Kasım 2023. Benim için ve Çift U Çiftliği için önemli bir gün. 20 Kasım 2020'de, yani bundan tam 3 yıl önce dostlar, buranın satışını gerçekleştirmiştik, satışını almıştık. Nasip oldu böyle bir yer. Takip ediyorsunuz sizler de biliyorsunuz. Çok şükür diyelim. Aradan tam 3 yıl geçti. Bu 3 yılda tabii iyisiyle kötüsüyle pek çok şey yaşadık. Siz bu videoyu 21 Kasım 2023'te izleyeceksiniz. Yani yarın. Yarının da anlam ve önemi şu. Geçtiğimiz yıl yine takip eden dostlar biliyorlar. 21 Kasım'da maalesef işte bu evin önündeki sundurma uçtu. Ubi sakatlandı. Çok ciddi, yıpratıcı bir süreç başlamıştı bizler için. Zaman gerçekten su gibi akıp geçiyor derler. Gerçekten de öyle. Su gibi akıp geçti. Şu bir yıl nasıl geçti inanın ben anlamadım yani. Zaten kış döneminde hepiniz şahit oldunuz. İşte Ubi'nin ameliyat süreçleri, iyileşme süreçleri, işte mecburen benim İzmir'e gitme durumum, işte buralarda yaşadığımız işte bu maddi sıkıntılar, pek çok şey üst üste gelmişti. Yaz döneminde biraz tabii hani tekrar bir kendimize gelip hareketlenmeye başladık. İşte domates alış satış süreçlerimiz oldu. Bunları tabii videolardan da takip ettiniz sizler de. Bu süreçleri atlattık. Ve şu son dönemde de biliyorsunuz en son bir İstanbul'a gidip gelmiştim. Sonrasında hep daha önce hatta sizinle paylaşmıştık yine Mert'le. Kahvede oturduğumuz bir video vardı. Rıdvan'ın kahvesine takılıyorduk bizim bu aşağıki şeyde, kasabada. Şimdi Rıdvan da orada bir hocamız var. Hocayla birlikte çalışıyorlar aslında. Ama hoca bir işte izne ayrıldı. Bir 10-15 gün falan yoktu. Dolayısıyla onun olmadığı süreçte ben kahveye destek verdim. Yaklaşık bir 10-12 gün kadar herhalde kahvedeydim ben de. Buradan <laughs> takip eden dostlar vardır. Köye Göçtük Gayrı kanalı var. Aydın'a da selamlar. Bir dönem onun da bir kahvecilik macerası olmuştu. Kahvede devam ettim. Hatta muhtemelen önümüzdeki günlerde de kahve işi devam edecek. Hatta bu arada Şenol abiye de selamlar. Pazar işi de var biliyorsunuz. Pazar işi normalde 2 gündü. Hatta bu süreçte hep böyle şey oldu yani. Hani gündüzleri pazara gidiyordum. Akşam pazar dönüşünde hatta kahveye de dönüyordum pazara gittiğim günlerde. Velhasıl çok yoğun hareketli bir dönem geçti. Bir selamla buradan kuzenime gönderiyorum. Batur'a da buradan selamlar. Onun da geçtiğimiz hafta sonu nişanı vardı dostlar. Ama hani kendisi videolara çıkmak istemediği için Orada da kayıt yapmadık. Buradan Batur'a da Gülce'ye de selamlar tekrardan. Son selamları da sizlere vermek istiyorum tekrar. Bu az önce bahsettim. Geçtiğimiz yıl tam bir yıl öncesinde Ubi'nin sakatlık döneminde biliyorsunuz benim maddi olarak o ameliyat sürecini ve o dönemki masrafları karşılayabilecek bir gücüm yoktu. Ama bir şekilde yani hani ne pahasına olursa olsun o ameliyatı yaptırmam gerekiyordu. Çünkü artık Ubi'nin arka bacaklar maalesef tutmaz hale gelmişti. Arka tarafı sürünüyordu falan. Çok sıkıntılı bir dönemdi. Hatta o videoları da kenara bir yere koyarım. Maalesef kötü bir dönemdi ve bu dönemde bizi yalnız bırakmadığınız için maddi manevi yani hem maddi destekleriyle hem de dualarıyla, iyi dilekleriyle bizlerle birlikte olan sizlere de çok teşekkür ediyorum dostlar. Uzun zamandır dediğim gibi köyden bahçeden çekememiştik. Deniz abilerle çektik. Onların biliyorsunuz ev tadilatı vardı. Tadilat bitti bu arada. İnşallah onu da tekrar bir çekeceğiz ama hani köyden de çok fazla çekemedim. Çünkü son dönemde dediğim gibi kahve işleri vardı. Öğlen gidiyordum kahveye. Saat işte 12-1 gibi falan. Dönüşüm tekrar gece 1 oluyordu. Hani Ubi ile ilgilen, kendin işte işlerini hallet falan derken sabahleyin zaten ancak öğleni buluyordu benim kalkıp tekrar güne başlamam. Dolayısıyla video çekme şansımız olmadı ama kahveden inşallah güzel bir video yapacağız. Bunu Rıdvan'la da konuştuk. Hatta kahvenin de bir tadilat süreci vardı. Onu da sizlerle paylaşacağım inşallah. Parça parça oradan videoları çekiyoruz, biriktiriyoruz. İnşallah şöyle baştan sona bir güzel bir video çıkacak oradan da. Şimdi biliyorsunuz yine eskiden takip eden dostlar, bizim bir burada ahırımız var, damımız var ama burayı bir türlü istediğimiz gibi kullanamadık, değerlendiremedik. İşte geçtiğimiz sezon burada biliyorsunuz bu bahçede biçtiğimiz dikenleri falan stoklamıştık. Ama onları bir işe yaratamadık, maalesef attık. Geçen sene bu arpalarımız vardı biliyorsunuz. Arpalarla, samanlarla çok uğraşmıştık. Hani bunları belki değerlendiririz diye. Maalesef bunlar da istediğimiz gibi değerlenmedi. Şimdi artık nasıl yapacağım bilmiyorum. En son bizim pazarda bir abi vardı, onun hayvanları var. Belki ona götürme durumu olabilir ama tabii bu kadar şeyi de çuvallara nasıl koyacağız onu da bilmiyorum. Çünkü buradaki çuvallar da artık zaten zaman içinde yıpranmış ve dağılmış, parçalanmış durumda. Şimdi odunlarımız var. Odunlarımızı buraya almayı planlıyorum. Buraya şöyle bir kaba temizliğini yapayım. Demirlerimiz var. Ekranda ne kadar görünüyor bilmiyorum. Bu sera demirleri. Hurdalardan kalma, yine geçen yıldan kalma bunlar da. Bunlardan da ufak bir sera düşünüyordum ama tabii şimdi satış süreçleri de var. Bu arada onunla ilgili de kısa bir bilgi vereyim. Yani girişimiz biraz uzun oldu ama bilgilendirmeleri de yapmak istiyorum sizinle. Çünkü uzun bir zamandır zaten dediğim gibi paylaşamadım bilgi. Şimdi satış sürecinde de artık kendime şöyle bir yol çizdim dostlar. Önümüzde yaklaşık bir 10 gün var. İnternette de şu an sahibinden.com'da şeyim var, ilan duruyor.
Arayan dostlarımız var, bakmak isteyenler var. Ama tabii hani rakamda anlaşamadıklarımız da oldu bu süreçte. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Almaya niyetlendiğim yer de bu arada henüz satılmadı. Çünkü hani gayrimenkul piyasası şu an biraz sakin gidiyor açıkçası. Bakalım, beklemeye devam ediyoruz. Eğer dediğim gibi bu önümüzdeki bir 10-15 gün içinde eğer bir satış olmazsa muhtemelen kışı burada geçireceğiz. Dolayısıyla ben kışa <laughs> konuşamadım. Kışa göre hazırlıklarımı şimdiden yapmayı istiyorum. En azından burayı bu sene kuruluk olarak kullanayım diyorum. Şu odunlarımızı buraya istiflemek anlamında. Demirleri de oradan gelmişti konuda. Bu sera demirlerini de mecbur dışarı çıkaracağım artık. Kışı bunlar dışarıda geçirecek. Çünkü burada çok fazla yer kaplıyor ve kullanım alanını bozuyor. Ya da belki yukarıya mı istiflesem? Ama şu duvarı aslında şey düşünüyorum. Şöyle bir kat gibi bir şey yapıp hani odunları dilimleyip her şeyi içinde hazırlamayı ve kışın hani buradan kova kova içeriye çekmek gibi bir gündem var. Aklımda bir fikir var. Ya da hatta bu videoyu şey mi yapsak acaba ya? Bu videoyu ben bu şekilde paylaşsam da sizlerin yorumlarınız varsa aslında ona göre mi hareket etsek? Çünkü zaman zaman bu konuda da yorumlar geliyordu. Hani yorumlardan iyi fikirler geliyor. Hani sen bizi de dinle gibisinden. Ben hatta şurayı bir sizlere göstereyim. Sonrasında hatta öyle yapalım. Evet. <laughs> Böylesi daha iyi olacak herhalde. Bir size göstereyim ortalığı. Şöyle göstereyim dostlar. Arka tarafta çuvalların içinde samanları görüyorsunuz. Az önce belki videoda ilk bölümünde de görünmüştür. Bunların toparlanması gerekecek. Ortada dağınık olanlar var. Bunların toparlanması gerekecek. Burada zaten biliyorsunuz hani bu sinekliğimiz de o geçen Lodos'ta uçmuştu. Onu da buraya kaldırmıştım. Bu var. Bir parça da telimiz var. Yani az önce bahsettiğim şey şuydu. En azından şimdilik yani şu samanların durumu, akıbeti belli olana kadar diyorum ki şu çuvalları ve yerdeki bütün samanları, şurada bir tane tırmığım var. Bu tırmıkla komple bu tarafa doğru sıyırayım diyorum. Burada bir öbek yapayım. Çuvallar da buraya. İşte bu açık samanlar da buraya. Ki altta şeylerimiz var. Ne denir? İşte <laughs> bu ya burada çinko diyoruz da işte bu saç plakalar var. Bu plakaları da İbrahim abiye vereceğim. Ona 3 tane vermiştim. 3 tane daha vereceğim. Onun da damı yıkılmıştı. Hatta orada da çalışmalar var. Araya eklerim onu da. Onu onlar kullanacaklar. En azından şimdilik burası şey olur, istif olur. Şu karşı köşeyi belki şey olarak kullanabilirim. Dediğim gibi böyle kat olarak bir uzun şey yapıp kalaslardan ortasına da dışarıdaki odunlardan, hatta onları da göstereyim ve hatta Ubi'yi de göstereyim.
Dışarıdaki durumumuz da böyle. Bugün gün batımına doğru yaklaşıyoruz. Bir türlü başlayamadık. Allah'tan bugün şey yok, yağmur yok. Çünkü birkaç gündür bayağı bir yağmur vardı. Zaten gördüğünüz gibi yağmurla birlikte her taraf yeşermeye başladı. Odunlarımız dediğim gibi burada. Şimdi bunları istifleyip, zaten ufaklar var. Onları şimdiden atarım içeri. Yağmurda daha fazla ıslanmasın bunlar. Diğerlerini de parçalayıp istifleyip, <laughs> daha doğrusu parçalayıp dilimleyip içeriye istifleyeyim diyorum. Paletimiz var. Paleti kullanabiliriz. Burada tuğlalarımız var. Tuğlalardan en azından zemine bir şey yapabiliriz. Yükselti. Ve hani ya gerçi buraya yağmur, su falan bir şeyler girmiyor ama ya yine de bir tık yukarıda olmasında fayda var herhalde. Üzerine odunlarımızı dizebiliriz. Kışın da bir daha hani kesme biçme işimiz olmaz diye düşünüyorum dostlar. Bu arada eğer hani bu samanların işte değerlendirilememesi durumu olursa onları da dikenler gibi aşağıya yuvarlayacağım. Burada zaten onlar zaman içinde gördüğünüz gibi tamamen çürüyüp gittiler. Samanları da bu şekilde bu tarafa yayarak onlardan kurtulabileceğiz herhalde. Manzaramız da çok güzel. Ya gün batımı gerçekten burada güzel oluyor. Her gün başka bir manzara oluyor gerçekten. Tablo gibi. Maşallah diyelim dostlar. Ubi'yi gösterelim demiştim son olarak. Ubi de zaten orada bekliyor. Bu arada şimdi <laughs> ya çok şey oldu işte şu son günlerde. Gerçekten ben de hayli yoruldum. Ubi ile ilgili de bir maceramız oldu. Ubi biraz yaramazlık yapmış dostlar. Ubi. <laughs> Ne yaptın oğlum? Ne yaptın oğlum? Masum masum durma. Kamerayı görünce hemen masumlaşıyorsun ama. <laughs> Evet, şimdi gördüğünüz gibi Ubi'nin zinciri kısaldı. Dur oğlum. Kazığının çakılı olduğu yer de değişti. Şimdi kısaca da ondan bahsedip videoyu toparlayalım dostlar. Gel yanıma bir dur bakalım. Dur bakalım, dur tamam. Evet, Ubi ile ilgili olayımız da şöyle. Geçen kahvedeydim. 2-3 gün oluyor herhalde. <laughs> Dur oğlum oynayacağız tamam. Tamam oynayacağız dur. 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 Dur tepeme çıkacağım dur. 2-3 gün oluyor herhalde. Kahvedeydim. Ubi. <laughs> Biz biraz oynayalım. Az sonra devam edelim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hork, hork, hork. Bak. Bak şuna. Bak şuna bak koca kafa. Bak. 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 Bak şuna. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hork. Hork. Tamam. Dur burada. Dur gari. Dur. Tamam.
2-3 gün oldu dostlar. <laughs> Tamam, olmasın mı 2-3 gün? Ne oldu anlamadım ki. 2-3 günde iyice coşuyorsun. Hemen coşuyorsun. Şimdi az önce dediğim gibi İbrahim abilerin orada da damın üstünde çalışmalar var. Hatta bu videonun ara bölümünde orayı da paylaşırım sizinle. Şimdi İbrahim abinin oradayım. Yıkılan, çöken damın orada. Bizim biliyorsunuz şuradaydı sundurma. Evin önünde şurada fırına doğru şu taraftan gidiyordu. Oradan kalkıp buraya gelmişti. Burada İbrahim abinin... <laughs> İbrahim abi! Evet, burada İbrahim abinin damına gelmişti.
Dam
Dam gitti İbrahim abi.
Dam gitti ulan.
Dam gitti abi.
Dam gitti. <laughs>
<laughs> Şimdi tekrardan başladık.
Evet, yenisi biz gari.
Yenisini yapıyoruz üst taraflarını. Ustam geldi. Abi kolay gelsin. Dur.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Dur. Aha. Hah, göründü şimdi. <laughs> Şimdi abiyi de bilenler biliyor. Köyde düğün olmuştu. Orada çekmiştik abi değil mi? İlk seni orada çekmiştik.
Evet, evet, evet. Benim oğlan düğününü çekmiştim abi.
Ha, nasıl? İyiler değil mi? Her şey yolunda.
İyiler, her şey yolunda, Allah razı olsun. Hepsi dün daha buradalardı.
Allah iyilik versin. Ya görürsen selam söyle.
Amin.
Biz göremedik bayağıdır.
Aleyküm selam.
<laughs> Eyvallah abi. Şimdi biraz buradan da şöyle gösterelim. Burada Tarçın var. İbrahim abinin köpeği. Tarçın. <laughs> Şimdi durum bu şekilde oldu. Üst tarafa işte parçalar geldi. Yavaş yavaş toparlanıyor. Arka tarafta işte duvarın bir bölümü gitmişti.
Bunu yaptık.
Orayı yaptık. O taraf da güzel oldu abi.
Tamam ya valla.
Bu taraf da güzel oldu.
Evet, güzel oldu.
Her taraf oldu.
Evet, yeni oldu.
Aynen öyle. İyi oldu, iyi ya.
Tamam ya, olsun ya.
Aynen. Şimdi o şeyleri, çinkoları da getiririz.
Ya şimdi çekeriz.
Kiremitler döner. Ondan sonra inşallah şuraya bir kapı.
Ya şimdi bir kapı.
Bitti gitti.
Bitti gitti oldu işte.
<laughs> İyi bakalım abi. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
İnşallah şey bitince yine böyle güzel çekeriz inşallah.
Yarın yok çekeceğim olsun çekeceğim. Yarın çekeceğim yarın.
Yarın buradayım büyük ihtimalle.
Tamam oldu mu? Yarın çekeceğim.
Kalırsam aynen çekeriz inşallah.
Ya çekeceğiz. Krem çekeceğiz sonra.
Tamam, kiremit aşamasında çekeriz o zaman. 2-3 gün önce kahvedeydim dostlar. Ekrem dayıyı biliyorsunuz burada bizim komşulardan. Ekrem dayı aradı. Dedi ki Uluç dedi, senin köpek dedi zinciri koparmış. Ben sandım ki hani yağmurda falan kazık böyle şey oldu, yumuşadı. Hani yerden kazığı söktü zannettim. Ama maalesef, evet senden bahsediyorum. Maalesef yani bayağı bir ortalığı karıştırmış. Şöyle, Şşt, bekle burada, bekle. Seni çözmedim oğlum, dur. Zincirin bir parçası burada dostlar. Düşünün. Yani zinciri şeyden kırmış. Ara boğum yerinden kırmış ve boynunda bir parça zincirle etrafta geziniyormuş. Böyle bir duyum aldık. Ama tabii kahve de çok yoğundu gerçekten. Dolayısıyla bırakıp gelme şansım da olmadı. Tabii telefonda şeyi de tam anlayamadım. Nereye geldi, nereye gitti, Ubi nerede geziyor, dışarı mı çıktı falan. Hani hiçbir şey bilmiyorum. Artık dedim yani inşallah başka köpeklerle falan dalaşmaz. Çünkü yine az önce bahsettiğim gibi tam bir yıl oldu. Şu bölümünde Ubi'nin kırık var dostlar. Şurada yaklaşık şöyle bir karış bir alanda platinleri de var. Evet, şu duruşu güzel oldu. Tam şu bölge dostlar. Şurada şöyle, daha doğrusu şöyle. Şurada platinler var. 3 tane platin var şu an hala da sırtında. Yani bir başka köpekle boğuşması falan biraz riskli bir durum olabilir. Burasını çünkü yani normal hareketlerinde bir sorun yok şu anda ama Allah korusun bir hani boğuşma kavga esnasında zarar verebilir diye çok böyle tedirgin olmuştum ben de. Ama neyse, çok şükür bir şey olmamış. O gün akşam geldim, iple burada bağlayayım dedim. Zincir yok, zincir bulamadık tabii. İple bağladım, İp çok uzun oldu. Bu sefer dedim ya, dedim şey yapacak. Yani kendi kendine kolunu bacağını kıstıracak, boynunu dolandıracak falan, öyle bir sıkıntı olabilir diye ondan bir tedirgin oldum. Sonra aradım bir tane geçen yıldan kalma daha ince bir zincir ama daha kısa bir zincir. Bu sefer yağmur yağıyor. Nasıl yapacağız? Dedim bari biraz daha kıyıya doğru çekeyim. Hani en azından buradan içeriye girebilir. Ve Ubi Bey geldiğimde burada bahçede beni bekliyordu. Çok da hoşuma gitti. Gitmemiş uzaklara. Aferin ona. Velhasıl dostlar, gelişmeler bu şekilde. Sizlerle tekrar paylaşacağım son durumları. Bu damın içiyle ilgili de sizin yorumlarınızı bekliyorum dostlar. İzlediğiniz için de teşekkürler. İnşallah bundan sonra videoları da birazcık daha ağırlık vermeye çalışacağım. Ubi ile de güzel videolar yapacağız. Bu koca kafayla. <laughs> Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Har.